Güya yağmur şeklinde rahmet tecessüm etmiş, cisimleşmiş. Yani aslında yağmur damlası dediğin ne biliyor musun? Rahmetin cisimleşmiş haliymiş. Takattur etmiş, damla damla olmuş, katre katre geliyorlar. Allah Allah, bak yağmur diye gelen demek ki bize nedir? Rahmetmiş, rahmet. Bak şimdi. Eğer bu yağmur rahmet olarak gelmeseydi ne olurdu? Normal standartlarda bir yağmur yağdığında metrekareye bir ton su düşüyor. Bir ton suyun metrekareye şöyle balyoz gibi düştüğünü hesaplasan rahmet değil, rahmetli olur. Ama nasıl gönderiyor? Tane tane, damla damla, paraşütle, başımızı okşayarak. Allah Allah. Şunu görüyor musun? Bir gün bizim arkadaş bahçede ağaçlar var. Dedi ya ben sularım dedi, böyle merhamet edecek kendince. Tazikli su tabancasını almış, bir bastı bütün ağaçlar mefta. Kendine göre rahmet etti yani. Şimdi Allah Azze ve Celle bir ton suyu metrekareye bir ton suyu rahmet etmeseydi